Selam.
Araba var mı aşkım?
Yok. Ama bizim var. Orada varmış araba.
Dur dur dur.
Selam herkese. Şu an arabamızla yoldayız. Gidiyoruz. Arabamı gör.
Çok iyi lan.
Vitesimi gör. Direksiyonumu gör. Emniyet kemerimi gör. Öndeki Osman abiyi gör. Çekya'nın yollarını gör. Bizim mutluluğumuzu gör. Arkadaşlar bu gerçekten başardık galiba ya.
Uf.
<laughs>
Kafayı yiyeceğim ya.
Başardık galiba. Daha önce hiç bu kadar mutlu hissetmiş miydin?
Hiç.
Yani bu mutluluk şey değil. Arabana sahip olmak değil.
Çok da kornası var.
Kornası bile var ya. <laughs> Bu mutluluk şöyle. Aylardır bunun için para biriktiriyoruz ve hani her zaman mottomuz şey oldu böyle. Tamam arabamızı alacağız sonra gezmeye başlayacağız. İstediğimiz gibi.
Bluetooth'unu falan ayarlasana. Nasıl ayarlıyor?
Nasıl kapanıyor bu? Hı. Ve hani her zaman bir sıkıntımız olduğunda kendimize şey diyorduk. Tamam arabamızı alınca hani rahatlayacağız. İşte daha güzel olacak. Canımız istediğinde istediğimiz yere gidebileceğiz. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Şu an o konumdayız. Bu inanılmaz bir mutluluk. Dediğim gibi hani bir şeye sahip olmak değil bu mutluluğu veren. İstediğimiz bir şeyi yapabilmek. Hani o hayalini kurduğumuz şeye sahip olabilmek.
Ne diyor?
Gerçekten çok güzel. Buradan döneceksin diyor.
Ha.
Bir de Ceyhun araba sürmeyi unutmuş. Hakkınızı helal edin. Arkana dikkat et.
Aşkım dur bekle. Bak arkama bakayım ben bir.
Selam. Şu an arabamızın yanında duruyor olabiliriz. Şaka gibi. O kadar heyecanlıyım ki ya böyle sarılmak, arabayı öpmek istiyorum. Arabamı. Arabamıza isim bulacağız. Yani test sürüşüne çıktık. Ceyhun heyecandan süremedi. Eve nasıl götüreceğiz bilmiyoruz. Aşırı güzel. Neyse. Çok güzel. Şimdi geldik, paramızı çektik. Orada noter gibi bir yer var. Oraya gittik. Aktarma süreci için. Heyecandan midemiz bulandı. Ceyhun Uyar, birkaç bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi hiçbir şey söylemek istemiyorum şu an. Bilmiyorum ne yapıyoruz. Amına koyayım dillerini de bilmediğimiz için. Oraya imza atıyorlar, buraya imza atıyorlar.
Kazıklanıyor muyuz acaba?
Ha.
Yolda giderken araba parçalanır mı? Eve götürebilir misin arabayı?
Eve götürürüm galiba ya. Şeyle böyle haritayla matayla eve gideriz.
Ay çok heyecanlıyım.
Bilmiyorum. Siz de araba almak istiyorsanız yorumlarda belirtin.
<laughs>
Yok saçma ama bilmiyorum ya. Çok heyecanlı.
Ama Mini Cooper olanlar yazsın. Ne gibi sıkıntıları varmış öğrenelim aldıktan sonra.
Evet. Göreceğiz. Paramız yetmedi amına koyayım ATM'de şey limite kalalım.
Rezil olduk.
Çao çao.
Aç aç aç.
Tamam mı ekranda bunu? Şu an kaç?
Şimdi yolda yürürken 2.2.1 ötecek zaten o.
Şu an kaç?
Yolda giderken bir anda araba sinyal verdi. Ödümüz koptu. Sağa çekin, basınç düşüyor falan. Bize teker patladı zannettik. Şimdi havalarını şey yapıyoruz. 2,5 tamam, bekle ama. Okeydir. Arabamızın ilk tamirini yapıyoruz. Ceyhun Uyar. Ay sıkıştı. Koş koş koş.
Ya bunu arka tekeri takar mısın ya?
Ya.
Ya da ben takarım, tamam.
Ben takarım, ben takarım. Ver ver ver.
Ama ekranın bunun kaç olduğunu söylesene, bunun da kaç olduğunu.
O zaten ötecek. Dur sen tak.
Hayır ötecek de. Basıncını
Tak sen onu.
Taktıktan
Selam. Ceyhun Uyar arabamızı park ediyor. Az önce kaybolduk. Yanlış yerlere falan girdik. Efendim?
videoyu bırak, videoyu bırak. Lütfen şu an videoyu bırak, lütfen. Lütfen.
<laughs> Şimdi arabam için ilk alışveriş yapmaya geldik arabamız için. Tabii ben tekim çünkü JQ'yu işte. İşte Ceyhun'a JQ diyorlar. O yüzden JQ. Ahoy!
Aho.
Allah. Nereye gidiyoruz Ceyhun Uyar?
Karlovari'ye.
Karlovy Vary'e gidiyoruz.
Niye bana sürekli adımı sesleniyor?
Sen çünkü Ceyhun Uyar'sın. Ben kime mesela?
Başka.
Oha! Neyse. Şimdi Karlovy Vary'e gidiyoruz.
Ama kafanı biraz geri doğru yaslansana.
Ve yaz gelmeye başladı birazcık yani. Tabii benim hani mesela dışarıdayken hırkayı giyinmek zorundayım. Ama en azından 18-20 derece okey. Mesela sen çok sıcakladın değil mi bununla?
Patladım.
Evet, tahmin edebiliyorum. Karlovy Vary, Prag'a çok yakın bir şehir. Kaç kilometre? 90?
130.
130 mu?
Neresi yakın ya?
Bana yakın.
AVRUPA'DA uzak bir yer.
Yani evet, hani Avrupa'da böyle çok yakın.
Arabayla 1,5 saatlik bir yer.
Evet, 1,5 saatte gidebileceğiniz güzel böyle küçük bir şehir. Bakalım gideceğiz, göreceğiz ve evet, Atatürk de Karlovy Vary'i ziyaret etmiş.
Atamızın gittiği yer. Sağlıktan dolayı kaplıcalara gelmiş.
Atam biliyormuş aslında. Şimdi biz de kaplıcaları araştırmaya fırsatımız olmadı. Ama oraya gittiğimizde bakacağız. Böyle bir akşam yemeği yiyeceğiz. Sonra kaplıca bulabilirsek kaplıcaya gireceğiz. Birazcık şehirde turlayacağız. Zaten bir gününüzü ayırsanız yetecek. O yüzden 10'da 10 aktivite. Bayramın ikinci günü bugün. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel bayramlarınız olsun. Değil mi Ceyhun Uyar?
Ve yeni arabamızdayız. Zaten bu videoyla büyük ihtimalle arabamızı aldık videosunu birleştiririz. Yani bu bizim aslında arabamızda ilk seyahatimiz.
Evet.
Ciao ciao.
Ciao.
Evet, neredeyiz şu anda?
Carlos Verde.
Bu ne mutluluk be.
Gel gel.
Gerçekten çok tatlı, güzel, küçük bir yer. Köy gibi. Köy gibi değil de yani birazcık kasaba havası var. Böyle bu kuş sesleri, bahar havası. Özlemişiz değil mi?
Hayır.
Ne kadar mutsuzsun ya.
<laughs> Abi çok korktum lan.
<laughs>
Ben çok mutsuz falan biri değilim ben ya. Arabamızı yalnız bıraktım çünkü. Ağlıyordu şu an. Aa sen masamızı getirip burada otursa mıydık ya?
Ay. Matımızı getirip burada oturacağız.
He. Şurada.
Gezmeye gelmişiz, oturacağız.
Ya, yoruldum ben biraz ya.
Ya.
Biliyorum 130 kilometre geldik ya.
Oo. Kıyamam sana.
Bu arada 130.
Aa, tuvalet şuradaymış, gel.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? 130 kilometre Bafra'dan Havza kadar. O yüzden güzel.
Bafra'da değilsin artık, bir şey değil mi?
Nereliyim ben? Anne, anne ben Bafralıyım anne.
Nereli olduğunu fark etme. <laughs>
Aa bak Laznya. Hello Laznya. Laznya ne demek biliyor musun sen?
Ne demek?
Gel şimdi sana yakından çevirisini yapayım.
Ben Lazlo'yu biliyorum. Camp Lazlo. Şeyde Cartoon Network'te vardı ya Camp Lazlo.
Bilemedim.
Gerçekten mi? Camp Lazlo'yu izlemedin mi sen ya?
Hadi. İzledim.
İzlemediysen nereden?
Bakugan'dan sonra çıkıyordu.
Ya izlememişsin işte. Bakugan yoktu ki Cartoon Network'te.
Var mı set aslında?
Yokum.
Yoksa
<laughs>
bak burası spa aşkım. Lazım bunlar da spa demek. Ben çevir, ben şimdi sana çevirisini yapayım. Spa demek. Bu kadar.
Wow.
<laughs> Bak VC 100 metre diyor sürekli. Yalan mı?
Evet, mesela üçüncü tabela bu 100 metre diyor.
Yalan ama kim?
Ve döndürüyor.
Hayır.
Aa, şurasıymış. Oradan buraya nasıl 100 metre ya?
Çek bunu.
Su içmek ister misin Ceyhun ya?
Lan az önce içtim ya, ne istiyorsun? Bok gibi ya.
Hiç içmemiş gibi içeceksin.
Nerede bizim belgesel?
İçerik lazım. Hadi.
Abi içmem. Lan içmem bir kere ya. Lan içmeyeceğim, içmeyeceğim, yaklaştırma. Baba zaten tipe bak. Yılanın ağzından su mu çıkar ama?
<laughs> Ben çocuktan geliyor zannettim ama bu kadınmış zaten. Meryem Ana'dan geliyor. Kutsal su. Sen bilmezsin. Kutsal Damacana'yı izledin mi? Ha?
Bak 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 bak.
İzledin mi Kutsal Damacana'yı?
İzledin mi Kutsal Damacana'yı?
Ne? Ya izledim.
Tamam, o su buradan doldurulmuş.
Ay kanlı kanlı.
<laughs>
Yemin ederim ya gerçekten öyle. Allah belasını versin ya.
Gerçek bilgi arkadaşlar.
Diyeceğim Allah'lar da yok ki ama. Aa Mattani diyor. Hani su nerede o zaman? Mattani su marketi değil mi? Araba
Şu anda böyle gezerken bir su gördük. Çıkan buharları görüyorsunuz. Su bayağı kaynar. Hani böyle elinizi koymak isteseniz altına koyamazsınız. O derece kaynar yani.
abart. Abart.
Koy elini altına.
Ah. Oo, yan dedim.
<laughs> Çok farklı. Bayağı sıcak yani. Buharları görüyorsunuz.
Beni niye gösteriyorsun?
Sen de bir manzarasın.
Oo.
Oo, sen de bir manzarasın.
Fena.
Seni de çekiyorum.
Hayır bilemedim. Anca Audi daha güzel.
Neden?
Ne alaka?
Ben çok salak bir çocuksun. Bugün seni beğenmedim. Performansınız düşük Ceyhun Uyar.
Ya.
Şimdi şöyle çok güzel bir yere yemeğe geldik. Ceyhun sazan balığı söyledi. Burada kızarmış peynir, patates kızartması ve ben geyik eti söyledim. O kadar güzel ki. Deniyoruz Ceyhun Uyar.
Oha. Oha. Ayrılmaya bak ayrılmaya. Gelmiyor bile bak.
Oo.
Aa.
Hmm.
Yorumlarda dalga geçmeyin sikerim ha.
Hiç güzel konuşma, tamam mı? Kötü bir çocuksun sen. <laughs> Hmm. Yummy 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 yummy. Ahoy. Şimdi yemeğimizi yedik. Böyle şehirde birazcık daha dolaştık. Yavaştan artık arabaya gideceğiz. Eşyalarımızı alıp eğer spa otel bulabilirsek böyle birkaç saatliğine orada takılacağız. Sonrasında Prag. Sonra yarın iş. Böyle günübirlik.
Sabahtan
Çocuğa bak ne kadar hızlı.
çocuk. Çocuk uçuyor az da.
Burada evet, mesela Avrupa'da bırakıyorlar çocuklarını. Şansa yaşıyorlar.
Çocuk düşününce de şey.
Tam bir adaptasyon süreci. Hayatta kalabilirse devam ediyor.
Yeah, if they can survive their life.
Ama bak diğeri de çocuğu bırakmış mesela dolabın içine girmeye çalışıyor. Böyle. O zaman ciao ciao.